Evet abi. Görüyorsunuz boş yok. Her tarafı dolu. Rekor gübreyle inşallah rekoru kıracağız.
Allah bereket versin efendim.
Amin.
19 Ağustos 2020 ve burası Kayseri Yazır Köyü'ndeyiz.
Yazır Köyü Yabani Çiftliği. Koca Sinan.
Bölgesindeyiz ve Rekor Gübre yaprak gübresinin kullanıldığı bir ayçiçeği tarlasındayız.
Evet.
Daha önce çekmiştik diğer tarlalarımızda. Burada çekiyoruz haliyle.
Evet. Aynen.
Efendim adı Arap, soyadı Çiftçi.
Soyadı Çiftçi.
Yani Arap Çiftçi diye desek belki açıklamaya ihtiyaç kalacak. Ondan dolayı söylüyorum haliyle. Siz efendim akrabasınız herhalde.
Evet.
Evet. Murat Aras.
Nasıl tarlamız?
Çok güzel maşallah.
Adınız nedir efendim?
Murat Aras.
Murat Aras. Çok memnun olduk. Arap abi şimdi girelim bir şu tarlamızı gezelim. Şu kafa nedir?
Gezelim abi, buyurun.
Kafa büyüklüğü nedir?
Abi kafa, evet, siyah çekirdek.
Tane büyüklüğü nedir? Siyah çekirdek bu. Evet.
Şu Çin dediğimiz 361 ürünümüz.
Evet.
Bunun şu anda kalpak büyüklüğü 35 santim.
Hı hı.
Tane uzunluğu 2,5 santim. Eni ise 1 santim. Şam fıstığına gerek yok kardeşim. Al size şam fıstığı.
Afiyet şeker olsun. Buyurun girelim böyle. Maşallah maşallah. Şimdi bir de şu var tabii Arap Bey. Bugün kafaların hepsi homojen büyük değil mi böyle?
Aynen. Hepsi birbirinden büyük.
Şimdi Arap abi biz daha önce burada çekim yaptığımızda ne dedik abi?
Evet abi.
Dedik ki burada özellikle
Rekor gübreyle rekor kıracağız demiştik zaten.
şimdi kıracağız ama tabii sizin gibi çiftçiler lazım.
Evet.
Sizin gibi beslemesini iyi yapan, saati zamanda sulamasını iyi yapan.
Evet abi. Buyur Osman Bey, görüyorsunuz. Hepsi birbirinden kaliteli.
Şimdi gezeceğiz efendim. Ondan sonra dolayısıyla tek başına rekor gibi ama değil ama nihayetinde örnek vereyim ben size. Döllenme zamanı buraya geldik.
Evet abi, gelmiştik.
Bundan bir ay önce çektik bir tane.
Aynen.
Nasıldı yaprakların tozları?
Çok güzel şey vardı.
Tozlar dökülüyordu.
Tozlar dökülüyordu. Evet.
Arılar peki çok geliyor muydu?
Bu aralar uçuşuyordu.
Ha, işte arıların uçuşması ne demek efendim?
Onu da çekmiştik zaten.
Buradaki döllenmenin daha iyi olacağını, boşluk olmamasıyla ilgili konuyu konuştuk haliyle.
İnşallah. Aynen.
Yani bugün eğer arı döllemeseydi boş olmazdı.
Boş olur.
Peki ben 15 Temmuz gibi geldim, buradaydım. O dönemlerden sonra havalar nasıl gitti?
Havalar yoğun sıcak gitti abi, evet.
Ne demek bu?
Yani o da ürüne strese sokmak.
Strese dölleme olmazdı.
Ürünü dölleme olmaz, arı gelmez.
Çünkü arılar hala, evet arı gelmez yani. Aslında sıcak ve zor bir zamandaydı.
Yani. Aynen.
Dolayısıyla bugün biz etrafı gezdik şimdi. Hatta arkadaşlarınız, köylüleriniz konuşuyormuş.
Evet.
İç doluluğu konusunda ne diyorlar?
Evet, gerçekten yan komşu arkadaşlar geliyor.
Tespitler ne olmuş?
İşte siz ne yaptınız buna diyorlar.
Hı hı.
Sizinkiler %100 dolu, bizimkiler yarı yarıya boş diye söyleyen arkadaşlar var.
%100 olmasın, %90 olsun.
Yani. <laughs>
%80 değil ama %95 olsun, önemli değil.
Aynen.
Önemli olan hem tane iriliği, çok önemli konu.
Aynen.
Hem de doluluk oranı yüksek olması.
Çok aynen.
Fos olmaması.
Yani.
Biz şimdi birazdan orada göreceğiz. Yani bu yan tarlalarda bakacağız haliyle. Bugün neredeyse yarı yarıya açtığımızda zaten boş yani.
Evet.
Bazıları bazen doluluk var ama bazılarında çoğunluğu şey yani böyle tamamen boş yani böyle.
Aynen, doğrudur.
O şekilde. Nasıl iç doluluğu efendim?
Çok güzel diş dolulukları.
Kaç yıldır ayçiçeği işi yapıyorsunuz?
Vallahi kendimizi bildik bileli.
Doğduk doğduk yani.
<laughs> Baba mesleği yani.
Babadan gelen şey.
Kamera gelsin şimdi şu iç doluluğunu gösteremem. Birazdan hani aldık ama temizledik ama yine de bakacağız başkalarına da. Şimdi şuradan bakın ben Şu çekirdeği alıyorum.
Bakarım abi, evet.
Peki göbeğe kadar dolmuş mu?
Dolmuş abi. Al sana göbekten çıkartalım abi.
Çıkart abi, çıkart çıkart.
Şu göbekten çıkan arkadaşlar.
Bir çitle bakayım abi şöyle.
Şu göbekten çıkan arkadaşlar. Buyurun.
İçi dolu.
Alın size bu göbekten çıkan kabak çekirdeği.
Kabak çekirdeği gibi abi. Şimdi bakın. Şuradan alıyoruz. Avucumuzu alalım. Şey nasıl? Zaten boş anında gözüküyor. Aynı bölgeden topluyorum ben şimdi. Bakın. Şuradan topluyorum böyle. Baktığımızda yeterli bu kadar. Bakın zaten şurada boş varsa zaten direkt olarak içi boş baştan zaten komple belli oluyor. Belki şu bir tane belki de evet şu bir tane boş.
Tam göbeğin ortasından aldım dolu.
Ondan sonra anladın mı?
Evet, tam ortasından.
Tam ortasında dolu. Gördüğümüz gibi şu anda iç iriliğine bakalım. Şimdi bölgeyi bölgeyle kıyaslamak lazım. Birazdan yan bahçelere baktığımızda yarı yarıya zaten direkt kafadan gidiyor halle. Çok güzel. Şimdi kaç gün var da burada efendim? Şu tane kafayı bir ölçelim. Kafamıza baktığımızda 30-35 santim. Kamera gösteriyorsa. Dik şöyle bir yukarı kaldırın şöyle.
Şöylesi daha iyi oldu.
Şöyle, ha şöyle daha iyi. Gördüğümüz gibi <clears throat> kamera bu şekilde. Çekirdeklerimizi ölçüyoruz. <clears throat> Mesela iri iri çekirdekler. Bugün kafa boyu şu an 2,5 santim bulmuş yani. Görüyor musunuz bakın. 2,5 santim boy var yani. Hatta daha uzun yani. Kalınlık yani gövde kalınlığı 1 santimden geçkin yani. 1 santimden daha geniş böyle. Dolayısıyla başa gel geçelim abi şöyle yürüyelim biraz. Biraz daha yürüyelim. Şimdi çekirdek üreticilerin en büyük sorunu gördüğüm kadarıyla burada kök çürümesi yani.
Evet.
Kök çürümesi.
Kök ağrısı, evet.
Şimdi Arap Bey siz burada sadece şey ne kullandınız? Rekor gübre yaprak gübresi kullandınız, doğru mu?
Rekor gübre, evet, yaprak gübresi kullandık.
Şimdi dolayısıyla gel kamera gelsin böyle.
Osman Bey görebiliyorsun değil mi biz abi?
Bu arada Osman Bey <clears throat> birazdan geleceğiz, onu da konuşacağız halle.
İşte bu en büyük sıkıntımız bu abi bak.
Osman Bey bizim rekor gübre Kayseri bayimiz. Tarbet Zirai İlaç Gübre Bayii. Şimdi gördüğümüz gibi bunlar kök çürümesi ve toprak bozukluğundan, toprağın tuzluğundan kaynaklı olan konular haline.
Şöyle geçelim.
Burada ben bütün Yazır köyü halkına da şunu söylüyorum haline. Rekor gelişim tarla ürünümüzü toprak hazırlığı aşamasında eğer kullanırsanız bugün bu hadiselere rastlamazsınız. Yani bugün çünkü sayı olarak bugün tarlanın %30'u 40'ı olan yerler de var.
Aynen.
%5'i olan yer de var. %20 tamamen toprak bozukluğu alakalı konu. Özellikle bundan dolayı da ama nihayetinde dedik ya toprak ıslahında kullanmadınız.
Evet, kullanmadık.
Bu noktada tavsiyemiz bu halde sizlere.
Yok. Kullanmadık, evet.
Gelelim çiçekleri gezelim. Nasıl çiçeklerin kaba büyüklüğü?
Aynen, çok güzel.
Çok güzel.
Hepsi değil mi?
Al abi buyur.
Gelelim, gelelim. Başını emiş hepsi.
Hepsi başına eğmiş işte, görüyorsunuz.
Hepsi başını. Öbürüyle kıyaslayın. Az önce ölçtük ya. Ondan daha şey büyük yani.
Al buyur. Daha büyük, evet yani.
Şuna bakalım işte nasıl içi boşluğu dolu.
Buyur abi.
Artık biraz zarar veriyoruz halle.
Yok abi, olacak o kadar ya.
Maşallah. Hasat bir hafta 10 gün sonra mı?
10 günden başlarız inşallah.
Allah bereket. Peki ne bekliyoruz şu an? Bu rekolte nedir efendim?
Abi bu rekor inşallah rekoru kıracağız <laughs> dediğimiz gibi <laughs> rekor gübreyle kıracağız inşallah.
Şöyle bakalım. Rekor şöyle bir fotoğraf. Rekor gübre bekliyorsunuz.
450-500 bekliyoruz Allah'ın izniyle.
Bakalım. Peki normalde oluyor mu? Göbekler dolu oluyor mu böyle?
Olmuyor abi.
Olmuyor. Sizde? Gelelim böyle.
Olmuyor. Genelde olmuyor abi.
Genelde olmuyordu yani. Bu sene maşallah dolu.
Dolu. Dolu. Bakalım şimdi biraz daha şuradan çıkartalım. Gördüğümüz gibi sıkamıyor. Sıkı sıkı yerleşmiş.
Al abi, çok sıkı yerleşmiş. Buyur.
Sıkı sıkı çatlıyor.
Göbekten çıkarttığımız şekilde.
Göbekten çıkartıyoruz. Bakıyoruz şöyle. Bu arada Antep fıstığına şey yani.
He, Antep fıstığına <laughs> rakibiz yani bu arada.
Yarışıyor ya. Rakibiz vallahi.
<laughs>
Antepler duymasın bak. Çok severler rekabeti onlar.
Evet abi.
Şimdi gördüğümüz kafalarımız hepsi iri iri böyle.
Aynen.
Öbüründen daha iri. Gelelim biraz şöyle gösterelim. Zaten kesmeye artık az kaldı burayı.
Hı hı, evet abi.
Burayı siz nasıl toplayacaksınız şimdi?
Abi bunu elemanlarımız var. İşte elemanlar kesecek.
Elle mi keseceksiniz?
Evet, elle kesilecek.
Kamera gelebiliyorsa biraz daha göstersin şöyle.
Elle kesilecek.
Şu, siz yol verin kameraya. Kamera gelsin şöyle. Ha. Gelelim böyle.
Elle kesilecek abi.
Kamera gelsin biraz daha. Nasıl sağlığı nasıl? Hali hasada gelmiş ama. Nasıl görüntü hala?
Evet, çok güzel abi. Harika abi. Şu anda görünüm harika yani.
Tam iç doldurma zamanı şu an biliyor musunuz? Daha da
Aynen.
Evet,
şişirme zamanı yani.
Aynen.
daha şişiriyor zaten.
Zaten son.
Onun için bekleniyor şu an 10 gün kadar ya.
Çalıştığı için beklensin yani. Bence en az 10 gün daha beklensin yani.
Aynen 10 günden anca gideriz abi.
Daha o bakın şöyle diyeyim ben size. Bugün tam böyle tane şişirme zamanı. Bakın şu şeyler hala şişecek halde böyle.
Ayın başına kadar şey olacak yani.
Evet kesinlikle bence en az 10-15 gün daha beklesin halde. Bugün tam tane doldurma zamanı.
Aynen.
Bitki çalışıyor. Yapraklar güzel.
Çok güzel şu abi.
Evet. Bir de şeye geçelim.
Bundan iyisi olmaz.
Allah bereket versin efendim. Gel bir de şeye geçelim.
Amin. Amin.
Şu kamera üstten göstersin şöyle bir. Bakın kök çürümeleri olan bölgeler ufak ufak var böyle.
Evet.
Bunlar zaten daha kafa oluşmadan onlar çürümüş.
Aynen aynen.
Muhtemelen Temmuz'un ta ki başında falan herhalde onlar kurudu yani.
Aynen aynen aynen.
Evet. Gelelim böyle. Burada rekor bir yaprak gübresini siz boyu kaç santim verdiniz?
Boyu aşağı yukarı 50 santim falan hadi.
Yarım metredeyken verdiniz. Anladım.
50 santim.
Uygundur. Daha erken de verilebilirdi. Biz bir yan bahçelere geçelim. Buyurun gelin. Şimdi şeye bakalım bir. Boşluk oranına bakalım bir. Şuradan bir tane daha içeriden çıkartalım da. Bir de ondan boşaltın. Bir de şuradan boşaltalım mesela. Alalım buradan mesela. Al. Şuradan döküyoruz şimdi. Hiç bakmadan. Şunu bir metreye alır mısın şunu?
Al abi, al abi, al abi gel.
Sen de getir abi getir.
Al abi. Buyur.
Şimdi bakın gene döküyoruz böyle. Döktüğümüzde bakın.
Buyur abi.
Yani al. Nedir boşluk oranı abi?
Boşluk olanı yok denecek kadar az abi.
Boşluk yok abi. Yani %5 olur, 10 olur ama bugün etrafa baktığımızda yani şu başarıyı yakalamak mümkün değil yani. Şu an son derece başarılı. İrilik çok güzel. Allah bereket versin.
Amin.
Gelelim. Gelelim buyurun.
Hadi abi, devam edelim.
Ha, gelelim böyle. Hem uzun çekirdekler hem şişman.
Aynen.
Evet, ellerimiz ballandı böyle gene.
He. <laughs>
Eller ballandı. Şimdi zaten tarla direkt ayırıyor burada. Gelsin tarla böyle bir.
Evet.
Görüyorsunuz. Şu tarla, yan tarla bu taraf. Anında kafa büyüklüğü fark ediyor zaten böyle. Gelelim böyle. Bakalım. Bura kimin? Bu arada isim vermeden.
Burada bizim komşunun.
Komşunuz, dostunuzun, anladım arkadaş.
Evet, komşumuzun.
Yabancı değil yani.
Yani evet.
Nasıl onlar tarlalarına bakarlar mı?
Ya bakarlar adamlar aynı bizim gibi, onlar da emek ettiler ama işte sonuç burada abi.
Sizin gibi bakıyorlar diyorsunuz ya. Evet. Gelelim bakalım.
Sonuç burada abi.
Biraz daha ilerleyelim isterseniz şöyle. Hafiften biraz daha içine gel. Gelsin kamera.
Böyle tartışma yaparız yani bu böyle tabii.
Öyle mi?
Evet abi.
Abi şimdi gelelim burada. Aynı cins değil mi?
Aynı cins, evet.
Gelelim be. Siz metreyi verin bana. Tabii şimdi biraz daha içe, bu yastık başı gibi olmasın. Gelelim böyle.
Tamam abi, gelelim.
Ha. İçine girdik şöyle. Zaten burada fark gezebiliyoruz değil mi rahat?
Tabii tabii.
Bak hiç kamera rahat gezebiliyor. Gördüğümüz gibi geldik buraya. Şu kafa çapına bakalım be. Zaten bura geçmiş şu arkadaşlar çoğusu.
Evet.
Nedir efendim burada kafa büyüklüğü? 26 santim. Bir de kafadan zaten kaybediyor.
Aynen.
Kafadan kaybediyor. Kamera göstersin 26 santim. 26-27 santim. Şu an şunun ölçüyü eğer gösterebiliyorsak ki büküldüğü halde kamera bak.
Ortalaması bu abi.
Evet.
27 santim yazıyor tersten olsa da. Bir bakalım tane şurada. Onları bıraksanız da şöyle bak. Ha, kıyaslama için diyorsunuz. Getir.
Tabii tabii kıyaslamak için yani.
Kıyaslamak için abi işte buyurun.
Nasıl kafalar?
Çok farklı abi bakın.
Peki renk farkı var mı? Ona bakalım. Şöyle tutun bir onu. Gelelim böyle.
Tabii ki
Renk farkı nasıl peki?
Her konuda farklı abi.
farklı abi.
Şimdi bakın renk farkı da var değil mi?
Tabii.
Yani.
Daha koyu, daha şey,
İrilikten, şeylikten.
Açık.
daha açık. Peki göbekten bakar mısın şuna be? Göbekten bakalım bir. Göbekten
Göbek işte.
Dur. Tamam da kameranın önünü kapatmayalım.
ha, şunu onu bırakın siz. Onu siz şöyle açalım, onu aşağı indirelim.
Murat sen onu şey yap.
Siz öbür taraftan abi. Şöyle o tarafa geçin.
Karşıya geç.
Ha, kamera gelsin böyle. Bakın iyi bir şey seçtik burada. Yani burada güzel bir şey seçtik.
Evet. Ortalaması işte. Aradaki fark abi.
İnce.
Aradaki fark. Getir öndeki getir şuraya.
Bir oradan tane çıkartın.
Aradaki fark.
O avuca koyun bakayım böyle. Al. İşte kabak çekirdeği diye boşuna demiyoruz yani.
Aradaki fark.
Görüyor musunuz yani? Bak şu bizim bu.
Kabak çekirdeği de abi bu şam fıstığı. Bizim şu anki şam fıstığımız bu.
Şam fıstığı. Şu an ayarımız şam. Bu o ayar bu yani.
<laughs> Rekorla şam fıstığı rekoru kıracağız inşallah.
Şimdi bakın. Tabii sadece rekor değil bakın. Osman Bey Zirai İlaç Bayimiz, Rekor Gübre Bayimiz. Sizlere beslemesi gereken tabandan, yaprak şeyden, topraktan veriyor.
Aynen. Aynen.
Siz de doğru saatte sulamaya çalışıyorsunuz.
Hepsine verdiği işi rast gelsin.
Oğlunuz bakıyor.
Evet.
Ha, burada çiftçilik çok önemli konu ama bugün örnek vereyim ben size. Siz eğer o içindekini dölleyemezseniz, döllettiremezseniz dölleyemez yani.
Yani.
İçi dolmaz.
Aynen.
Yani bu sadece beslemeyle kurtarılan bir olay değil yani. İç boşluğu nasıl peki bu arada? Gelelim. Şimdi
Şu an iş boşluğu var işte.
Var az bir şey var.
bakın iç boşluğu var. Gelelim. Şimdi bu mesela iyi, en iyisiydi mesela. Şu an buralar zaten alayı bozuk zaten. Gelelim böyle. Gelelim, kamera gelsin böyle. Şimdi durum bu. Yani kamera çeksin. İşte görüntü burada. İrili ufaklı. Burada görüntü bu yani şu anda.
Zaten görüntü olan bu zaten.
Görüntü ister istemez son derece zayıf yani. Gelelim böyle. Bir tane şuradan görüntü bu. Şu kamerayı tutalım. Gene iyi bir kafa alıyorum yani böyle. Şuradan indirelim.
Doluluk boşluğa bakalım abi. Bakın. Şu an aldım. İyi bir kafadan aldım bakın. Daha kafadan 1, 2, bir tanesi aşağı düştü boşun. 4. O aşağıda düşen de saydığım için 4 diyorum. Daha bunlar 5,
Şu da var bak.
Belki arka kısımlar da boştur.
5, 6, 7, 7,
7. Şu. Yok, bu doluyor.
8 dolu diyorsunuz. Bakın 8 tanesi daha kafadan. Sayalım burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Yani 20 tane varsa 8 tanesi direkt olarak kafadan zaten boş çıktı.
Aynen, aynen.
Yani 28 tanesinin 8 tanesi.
Evet.
Aynen.
Dolayısıyla ne demek bu? 30 tanesi yani neredeyse %30.
Aynen.
Ama içine daha bakmadık. İç kısımlarda da bu da çok ciddi manada yer boş zaten.
Boşluk var yani.
Yani şu, çok minnak çıktı böyle. Yani burada çekirdek demek iç doluluğu demek.
Aynen.
Ben şimdi fındık arazilerini geziyorum. Dalda gözüken fındık çok fazla. Ama Temmuz ayı geliyor, dökülüyor.
Ama
Niye içi boş çünkü?
Evet, çürük olanı çok.
Anladın mı? Onun için asıl olan şey sonuçta içinin dolması, rengi artı tabii ki kilo basması için iri olması lazım.
Aynen, aynen, aynen. Yani.
İri içinin dolu olması lazım haliyle. Durum böyle. Görüntü bu. Kafalar küçük. Durum böyle. Yani burada fark eden şey bu haliyle. Benim göstereceklerim bunlar Sayın Arap Bey.
Teşekkür ederiz abi. Sağ olun, var olun Savaş Bey.
Bana isminiz ve soyadınız harika.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Arap Çiftçi. Arap Çiftçi.
<laughs> Aynen abi, doğrudur.
<laughs> Değil mi? Çok güzel.
Evet.
Sizin soyadınız Çiftçi.
yok arası.
Yok değil, Aras sonu.
Amca da zaten.
Amcaoğluyuz, onlarınki farklı.
Sizinki de Aras mı soyadınız?
Evet,
Ha,
Evet.
dedelerimiz değişmiş yani.
çok güzel. Peki tavsiye ediyor musunuz?
Tabii ki herkese tavsiye ederim abi. İşte rekor gübreyle rekoru görüyorsunuz.
Rekorumuz.
Peki yine başka ürünler kullansanız da rekor gübre attığınız her yerde, her bitkide ne genel olarak ne değişiyor?
Abi çok fark ediyor işte, mısırlarımızı dolandık, gördük.
Mısır'da ne fark var?
Mısır'da hem boy farkı var, çok renk farkı var.
Peki toz durumu nasıl toz?
Toz durumu oldu, olağanüstü bir şey.
Tozlaşma.
Aynen, olağanüstü bir şey. O da dölleme tabii. O koçanları iyi doldurması için.
Ayçiçeğine biz geldiğimizde video izleyenler yapraklar nasıl böyle toz toz oluyorsa haliyle böyle.
Evet. Yaz, aynen, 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 aynen.
Orada da bir tozlaşma başarısı çok yüksek haliyle.
Aynen doğru abi.
Çünkü tohur olması için doğması lazım, doğuş yapması lazım, döllenmesi lazım haliyle durum böyle.
Yani.
İnan geçen oturduk, kendisi de biliyor,
Yani.
Kameraya bakarak evet.
tartıştık biraz. Evet, biraz tartıştık kendisiyle de. Çekirdeğin neden bundan olduğunu acaba?
Hı hı.
Gübreden mi? Üzerine atılan gübreden mi? Biraz bir şeyimiz oldu.
Evet.
Bu dedi ki üstüne attığım gübreden.
Yaprak.
Yaprak gübresi yani kullandığımız rekor gübrenin farkı.
Yaprak gübresinden, rekor gübreden yani.
Evet ama Osman Bey de eksiksiz diğer gübreni veriyor. Bakın bu.
Aynen.
Biz atmadık şimdi, doğruları konuşmak lazım.
Evet. Evet.
Evet, iyi olursa dedik biz de seni atalım o zaman bu gübreyi.
Peki kullanacak mısınız şu anda?
Şu an eğer böyleyse kullanacağız yani.
Şu an görüntü bu. Hasata bir hafta var zaten.
Yani aynen.
İşte görüntü bu.
Kullanmayı düşünüyoruz.
Sizce siz komşusunuz. Şimdi sahibi utanıyor böyle verim vermeye.
Hem akraba
Şimdi siz size göre bu tarla o tarla arasında verim farkı ne kadar?
fark çok.
Ne kadar çok ya?
Yani en az 150.
Ya.
%50.
Ya bence daha fazla bir görüntü farkı var. Çünkü kafalar küçük, daha seyrek,
Ha?
Aynen.
şeyler, taneler küçük. Dolayısıyla bugün %60-70'lere varan fark var.
Evet.
Artı tüccarın kalite açısından da fiyat farkını da unutmayalım haliyle.
Tabii tabii yani.
O yüzden de bu noktada kalite noktasında çok çok farklı haliyle. Dolayısıyla hem kalite farkından dolayı fiyat farklı hem de tonaj farklı.
Aynen yani.
Zaten kazandığınız para ne ki yani?
Doğru
Aynen.
Dolayısıyla burada kazandığınız parayı da ancak bu şekilde bunu yaparsanız kazanırsınız yani.
söylüyorsun. İnşallah Allah'ın
Aynen öyle
Yoksa bugün şu
izniyle.
inşallah abi.
tarla inşallah fiyatlar iyi olur, para kazanır ama bugün çok kolay para kazanacak noktada değil yani.
Kazanmak.
Durum böyle.
Aynen.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz Savaş Bey.
Yazır Köyü'nden efendim tüm Yazır Köylü hemşerilerinize sevgilerimi saygılarımı iletiyorum ben.
Bizden size de sevgiler, saygılar abi.
Kayseri'ye selamlar.
Teşekkür ederiz.
Hoşçakalın. Saygılar bizden. Hoşçakalın. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hoşça kalın.
Sağ olun.